Kızlar mı?
Evet. Evet. Gel sen de.
Gelin bakalım.
Sen
Hı. Arabayı Aras sürsün.
Ay.
Hadi istediklerinizi alın bakalım.
Ben sürpriz yumurta alacağım.
Hadi Defne sen de.
Gel orada vardır belki.
Bir bakın. Takip et Aras'ı.
Allah.
Ay ben de bakacağım. Çok güzel şeyler var. <laughs> Yavaş at, kırılmasın.
Hı hı.
Aras yaramaz biraz. Kafasına buyruk takılıyor.
Eh.
Evet, onu alalım. Başka?
Um, şunu da almadık, şunu da almadık. Değil mi?
Hı hı. Ay benim bile canım topu topu çekti.
Ve de şunu da almadık. Ve de şunu da almadık.
Neyli bu?
Bakayım. Bu mavi sanırım.
Morlu, evet. Bu çilekliymiş.
Evet.
Alalım mı iki tane?
Ee, mavi yok mu?
Vardır mavi. Ya kırılmış ama maviye baksana, kırılmış.
Bakalım. <laughs> Kılık, kılık, kılık. Bu ne?
Lollipop.
Lollipop var. Sen mavi sever misin? Evet. Alayım. Ama birazcık kılık. Evet. Ben yerim.
Hadi bakalım devam edelim.
Evet, bunu da koyayım. Bu da senin.
Kayın bakalım.
Bu da senin. Ben iki şey aldım. Ama baş sürpriz yumurta yerini biliyor musun? Aa, balon da var.
Alabilirsiniz.
Anne sürpriz yumurta yerini biliyor mu? Evet.
Bilmiyorum.
Ben, ben mavi.
Tamam.